Gitmem lazım. Bu aralar gözümde herkes posta güvercini. Gideceğim. Yapacağız bazı şeyleri, bakacağız ama netlik yok. Kahve fincanımda hep ayrıksı şekiller. Korkulan olmaz umarım. Zaten utanıyorum. Ne kadar neşeli olursam ve aynı zamanda karışık, bir gün epey çalışırken bir gün aç duruyorum. Yaşamlarımız balık gibi, bir öyle bir böyle. Gözümün önündeki için kayıplara karıştım. Dün sipariş verdiğimi daha yeni hatırlarım. Mesih ile çoktan tanışmış olmam lazımdı. Bir kadının beni çok sevmesi gerekirdi. Sonra güzel günahlar falan. Fotoğraflar da artık unutuldu gitti. Dünya bana hep belirsiz, alacaklıyım bu dünyadan. Her an tetikte, kavgaya hazır, ellerim temiz, vücudum temiz. Biraz gözlerim dinlensin, çocukluğuma dönüyorum. Etraf bana çok küçük, işte şimdi gidiyorum.